Tabii Türk
Kovid on dokuz süreci ve normalleşme döneminin Antalya Valisi Münir Karaloğlu tarafından çok iyi yönetildiğini belirten ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, Antalya Valimiz Sayın Münir Karaloğlu'nu ziyaret ederek salgın sürecinde yaptığı başarılı çalışmalar ile bölgemizde toplum sağlığının korunmasındaki üstün gayreti için teşekkür plaketi takdim ettik. Ziyaret ayrıca başta lokanta ve restoranların çalışma saatlerinin uzatılması, otobüslerde olduğu gibi taksilerde de normal düzene geçilmesi gibi bazı konularda taleplerimizi kendisine ilettik dedi.
Başkanım, Sayın Valim, bir de ben alıyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Necdet abi teşekkür
Biz teşekkür ederiz Sayın Valim.
Covid salgını sürecince başarılı çalışma yaparak bölgemizde toplum düzeni korunmasında ve sorunların çözümüne çok değerli katkılarınız nedeniyle biz de size teşekkür ederiz.
Sayenizde en sıkıntısız ilçe.
Vali Karaloğlu'na çiçek ve plaket takdim eden ALTSO Başkanı Şahin, her zaman taleplerine olumlu destek aldıklarını söyledi.
Başkanım çok teşekkür